Hadi.
Ay ben bana değiyor. Sen niye bunları sırtında taşıyorsun ki canım benim? Bizim traktörümüz var. Römork aldı babam. Ona yükleyelim yavaş yavaş ama
Evet.
Hele gel gelin. Sen de yüklen sen.
Git bakıver, git sen de yüklen, Git.
Sade o değil. Ha, her şeyde geri çekiliyor.
Allah aşkına, ha.
Yok, ben yükleyemeyeceğim.
Allah, yükleyemezsen ne olacak? Yakmazsın o zaman. Allah Allah. O yüklüyor da sen niye yükleyemiyorsun?
Hayır hayır, ben sırtıma falan alamam bir şey canım. Ben öyle bir şey taşıyamam kendimde. Traktör var şurada.
Nasıl taşıyacaksın sen?
Yok yok.
E sen odun taşımazsın.
Gel elimizde taşıyalım. Bırak.
Ne gördünüz ki Allah aşkına, siz ne gördünüz? Ben anlamadım ya.
Bunlar bir şey görmedi yavrum, görmedi.
Şunca şeyi sırtınızda taşıyamıyorsunuz. Yaşamayın ya. Senelerce sırtımda taşıdım bu çalı çırpıyı, senelerce.
Ya sen de en başta yaptırmasaydın.
Köye odun elek, odun. Eskiden traktör mü vardı, römork mu vardı? Ha.
Gelin.
Ben bunu taşıyorum.
O az geliyor, öcüğünü elet at yere.
Git Allah aşkına git.
O çat gelirsin kucağına.
Git. Git Elticim, git git Allah aşkına.
Allah.
Arkadaşlarım Arkadaşlarıma story atayım o zaman, dur.
Gel buraya.
Git Allah aşkına.
Bak bak, story'ne mutoruna başlayacaksın şimdi ha.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün
Ne oldu ki? Sen de çekemedin mi?
Yo yo, şey, azıcık daha doldu.
Annem, eltim, hepimiz odun taşıyoruz. Ben de elimde taşıyorum, o da sırtında taşıyor.
Ha ya. Ama sırtında taşıyor, hanım elinde taşıyor.
Gel kameraman bey gel. Allah aşkına gel.
Ha. Gel.
Şimdiki gençlik bitmiş bitmiş. Ha.
Ha.
Şu nacığı tutan kalmamış. Ha.
Ha,
Şu çalı çırpıyı yüklenen kalmamış.
Ya.
Ha. Doğalgaz, kömür. Eskiden doğalgaz mı vardı Allah aşkına?
Yoktu.
Kömür mü vardı ya?
Ha,
Ha, nacığı da bir bilettirseydin Allah rızası için.
Ne bileyim ben beyne ekisi gideceğini.
Ha. Allah.
Öteki gelin gibi nacak da ekisi işte. Ha.
Eskiden böyle miydi be?
Yoktu eskiden.
Böyle miydi? Eskiden be. Saygı vardı, sevgi vardı.
Her şey vardı.
Merhametlik vardı. Komşuluk vardı, komşuluk. Ha, bir oduna giderdik. Motor dolu olurdu, motor. Öküz arabalarını arkadan kakışla bakam, itekle bakam. Hadi ha keseceksin ha. Ey.
Ah.
Ey gidi günler ey.
Orman.
Ve. Ve Allah aşkına ve.
Al. Hani nereye gitti öteki? Gitti.
Bırak Allah aşkına.
Oturmaya gitti gene. Oturmaya gitti. Ha. Ha gitti, oturmaya gitti.
Ya işte.
Elet yavrum sen bırak. Elet, sana altın alıvereceğim ben, elet.
Okumalı.
Vallahi. 6 aydan beri altın alacağım. 20 senedir kandırıyor altın alacağım diye.
Alıverdin, alıverdin.
20 sene önce altın 2 lira mı neydi? Dediğin altın.
Düşeceğiymiş, şimdi düşsün de alıver.
Düşer. Okum düşer, bir sen düşmedin. Her şey düşer. Düşer, Allah aşkına bitirdi beni, bitirdi.
Şaziye, odunlar düşüyor.
20 senedir kölelik yapıyor. 20 senedir. Beğene yok yani. Evin gelini miyin, eski gelini miyin, kölesi miyim belli değil. Üstümde.
Dedikodu etme, vallahi sopayı vuracaksın arkandan.
Ah, ah, ah.
Bir iş yapıyorsunuz, dedikodu ediyorsunuz be.
Eskittiler. Eskittiler, eskittiler beni, eskittiler. Harcadılar beni, harcadılar.
Eskitti. Beni kim eskitti?
Ya.
Beni de eskittiler.